İçimizdeki hüzün rüzgarları göç etmeden, karanlığın ahir yüzü yalın ayaklarla çizilmeden, zavallı bedenlere gebe, insanlık yitirilmeden, düş ötesi gecede vurun beni üşüyen nefesimden. Umarsızca bu şehir sensiz, sessiz sessiz ağlıyor. Kurulan acemi dostluklardan bin ahla vazgeçiliyor. Mutluluğun rengi ikinci yarınlara artık tuz basıyor. Hadi vurun beni acıların katledilmiş vuslatından. Hanemdeki beyaz lambalar acı gözlerle kararırken, katran zulüm nereden gelir asla bilinmezken, hüzünler yetimlerin can evine kucak açarken, gecenin 12'sinde vurun beni rüyalarımdan. Ah, sen giderken yüreğim sızım sızım sızladı. Siyah yıldızların asi şahitliği yürekleri dağladı. Her yağmur esintisinde geceme karanlık yazıldı. Hiç düşünmeden vurun beni alnımın ortasından, vurun.